Resident Evil oyunları hangi sırayla oynanmalı? Resident Evil oyun serisi korku ve aksiyon oyunları arasında kendini en iyi yerde konumlandırmayı yıllar içerisinde başardı. Capcom, mutantlar ve paralı askerlerden oluşan dünyasını bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk kez oyuncularla buluşturdu. O zamandan beri de Resident Evil iki düzineden fazla konsol oyunu, altı film, iki yeni Netflix dizisi ve çizgi romanları da kapsayan bir markaya dönüştü. Resident Evil çok fazla oyuna sahip olduğundan yeni tanışmak isteyenler nereden başlayacağını bazen bilemiyorlar. Hele ki bir de arada Resident Evil sıfır veya Resident Evil Code Veronica gibi isimlerle çıkan oyunlar sebebiyle ortalık iyice karışabiliyor. Peki kaç tane Resident Evil oyunu var? Resident Evil konsol oyunlarının toplam sayısı yan ürünler ve yeniden yapımlar da dahil olmak üzere otuz civarındadır. Mobil oyunlar da hesaba katıldığında ise bu sayı altmışa bile yaklaşmaktadır. Yani bayağı bir oyunu var gerçekten. Bunu da belirteyim. Bu kronolojik sıralamada bu listede Resident Evil'ın mobil oyunları ve Wii Shooter oyunları yer almayacak. Yani mesela Resident Evil Mercenaries üç D, Operation Raccoon City, Resistance, Umbrella Corps gibi oyunlar bu listede yer almayacak. Haberiniz olsun şimdiden. Başka diyeceğimiz bir şey yoksa artık yavaştan listemize başlayalım. Ben Dettlaff, iyi seyirler. İlk oyunumuz Resident Evil sıfır ya da Resident Evil sıfır. Resident Evil sıfır ya da Zero serinin çıkış tarihi olarak beşinci ama kronolojik olarak ilk oyunudur. Oyun Resident Evil'daki olayların hemen öncesinde özel taktikler ve kurtarma birimi yani Stars Doktor Rebecca Chambers ve eski deniz piyadesi Billy Coen'in Spencer malikanesine ev sahipliği yapan Arklay Dağları'nda zombilerle dolu bir treni keşfetmesiyle başlar. Billy ve Rebecca serinin kötü adamları Albert Wesker ve William Birkin ile ilgili değerli bilgiler ortaya çıkarırlar. Ayrıca Umbrella Corporation ve ölümcül T virüsünün kökenleri hakkında daha fazla şey de bu oyunda öğreniliyor. Oyun Rebecca, Resident Evil bir ve yardımcı karakter olarak görev yapacağı malikaneye doğru yola çıkmasıyla tamamlanır. Resident Evil Resident Evil bir, Resident Evil sıfırdan hemen sonra başlıyor. Raccoon City'nin dışındaki ormanlık bir alanda bir dizi cinayeti araştırırken Spencer Mansion'a gelen iki Stars ajanı Chris Redfield ve Jill Valentine olarak oynuyorsunuz. Chris, Jill, T virüsünün öldürücü mutasyona uğramış kurbanlarıyla karşılaşır ve Umbrella Corporation ve biyolojik deneyler hakkında önemli bilgiler ortaya çıkarır. Resident Evil iki. Resident Evil sıfır ve Resident Evil birden iki ay sonraki bir zamanda geçen Resident Evil iki, çaylak polis Leon Kennedy ve Claire Redfield yani Chris'in kız kardeşi olmak üzere iki yeni kahraman oyuncularla buluşturuyor. Resident Evil iki ayrıca yinelenen karakter Ada Wong'un ve ikonik Tyrant düşmanını da tanıtıyor. William Birkin ve G virüsü adı verilen daha da tehdit edici bir virüs üzerinde çalışmalar hakkında daha fazla bilgi ediniyoruz. Leon, Umbrella'nın gizli çalışmaları ve Raccoon Polis Departmanı ile olan bağları hakkında daha fazla rahatsız edici ayrıntıları ortaya çıkartıyor. Resident Evil üç. Resident Evil üçün ilk bölümü Resident Evil ikideki olaylardan önce, ikinci bölümü ise sonrasında geçiyor. Resident Evil üçün yarısı oynayabilir, duraklayabilir. ikiyi oynayabilir ve ardından üçün ikinci yarısı için geri dönebilirsiniz. Ancak Resident Evil üçün ikiden sonra oynamak deneyimi ve hikayeyi anlamanızı azaltmayacaktır. Oyun aynı zamanda hikayeyi de genişlettiği için Resident Evil ikiden hemen sonra oynamanız öneriliyor.
Resident Evil üç hala Resident Evil birdeki deneyimiyle başa çıkmaya çalışan ve istila edilmiş Raccoon City'den kaçmaya çalışan Jill Valentine olarak başlıyorsunuz. Oyunun bir bölümünde Jill rahatsızken kontrol paralı asker müttefiki Carlos Oliveira'ya geçiyor. Resident Evil üç ayrıca Nemesis'i tanıtıyor ve Raccoon City'nin kaderini ortaya çıkarıyor. Resident Evil Code Veronica. Resident Evil Code Veronica zaman çizelgesini birkaç ay ileri ilerletiyor. Chris Redfield'ın Resident Evil ikide başlayan kardeşi Chris'i arayışını devam ettiğini görüyorsunuz. Bu kez Claire'ın arayışı onu Fransa'daki bir Umbrella Corporation tesisine götürüyor. Claire burada esaretten kaçıyor ve dünyanın en güney bölgesine kadar kardeşinin izini takip ediyor. Chris Redfield de Claire gibi kardeşini arıyor ve bu arayış serinin düşmanı olan Albert Wesker ile karşılaşmasıyla sonuçlanıyor. Resident Evil dört. Resident Evil dört serinin tartışmasız en sevilen oyunu olan oyuncuları Resident Evil iki sırasında Raccoon City'de geçirdiği zamandan altı yıl sonrasına Leon Kennedy'nin yerine koyuyor. Leon, A B D başkanının kızını kurtarma görevi için İspanya'nın kırsal bir köyüne gidiyor. Leon orada bir tarikatla karşılaşıyor ve tarikatın zihin kontrol eden bir parazitle olan bağlarını keşfediyor. Resident Evil Revelation. Resident Evil Revelation, Resident Evil dört ve Resident Evil beşin olayları arasında geçiyor. Oyuncular Umbrella'nın biyolojik silah geliştirilmesinin bir başka sonucunu araştırıyor ve Biyoterörizm Güvenlik Değerlendirme İttifakı yani B S A A ile tanışıyoruz. Jill Valentine ve Chris Redfield artık B S A A ajanıdır ve Jill oyunun ana kahramanı olarak görev yapmaktadır. Resident Evil beş. Resident Evil beş Resident Evil dörtten beş yıl sonra geçiyor. Chris Redfield B S A A'nın bir parçası olarak ortağı Sheva Alomar ile birlikte bir biyolojik silahın kara borsa satışını önlemek için Afrika'ya uçar. Ancak Kijuju halkı Resident Evil dörtte görülen zihin kontrol edici parazitin geliştirilmiş bir versiyonuyla çoktan enfekte olmuştur. Bu, geçmiş Resident Evil oyunlarına göre daha büyük ölçekli bir hikaye olsa da Chris aynı zamanda uzun süredir kayıp olan ortağı Jill Valentine'i bulmak gibi daha kişisel görevlere de girişiyor. Ayrıca Albert Wesker'ın son hain planını da öğreniyoruz. Alta da bir not düşeyim, serinin geçmiş oyunlarından farklı olarak Resident Evil beş arkadaşlarınızla birlikte de oynanılabiliyor. İkinci oyuncu Sheva'yı kontrol ediyorsunuz. Resident Evil Revelation iki. Resident Evil Revelation iki, Resident Evil beş ve altı arasında geçiyor. Claire Redfield'ı Code Veronica'dan bu yana ilk kez yeniden ön plana çıkartıyor. Oyun dört bölüme ayrılmış ve her bölüm iki kısma ayrılmıştır. Hikaye başka bir düşman Wesker'ı tanıtıyor. Resident Evil altı. Resident Evil altı Leon Kennedy, Chris Redfield, Ada Wong ve Jack Muller adlı bir paralı askerin başrollerini paylaştığı dört senaryoyu bir araya getiren Resident Evil beşten çok daha geniş kapsamlı ve karmaşık bir hikaye anlatan aksiyon ağırlıklı bir macera sunuyor. Revelation'da tanıtılan B S A A Resident Evil altıda önemli bir rol oynuyor. Çünkü kahraman dörtlüsü biyoterörist grup Neo Umbrella'yı ezmek, Ve başka bir mutant yaratan virüsün yani C virüsü yayılmasını önlemek için çalışıyorlar. Resident Evil yedi Biohazard. Resident Evil yedi ile Capcom seriyi çeşitli şekillerde yeniledi. Resident Evil serisinin büyük ölçüde hayal kırıklığı yaratan beşinci ve altıncı oyunlarının ardından yeni oyun büyük çapta ses getirmeyi başardı. Ethan Winters isimli yeni bir kahraman tanıtılırken en önemlisi serinin uzun süredir devam eden perspektifini üçüncü şahıs bakış açısından birinci şahıs bakışına değiştiriyor ve muhtemelen de Resident Evil altıdan bir süre sonraki günümüzde geçiyor. Oyun Louisiana'nın kırsalında geçiyor ve ilk bölümü deli olan Baker ailesinin evinde geçiyor. Geçmiş Resident Evil oyunlarıyla olan bağları oldukça gevşek olsa da serinin temel unsurlarından gizli insan deneyleri, biyolojik silahlar ve sonlara doğru tanıdık bir yüz de oyunda yer alıyor. Resident Evil Village. Resident Evil Village ya da Resident Evil sekiz, Resident Evil yedideki olaylardan üç yıl sonra geçen Ethan Winters'ın hikayesinin devamı ve sonuncusudur. Biohazard ve Village kendi başlarına bir oyun ikilisi olarak yer alıyor. Village yukarıda bahsedilen tanıdık yüz için daha belirgin bir rol ve Umbrella'nın kökenleri hakkında daha fazla bilgi de dahil olmak üzere serinin geçmişine birkaç bağ daha içeriyor. Ve bonusumuz Shadow of the Rose D L C'si. Village'in jenerik sonrası sahnesinden kısa bir süre sonra başlayan Shadow of Rose ek paketi, bu arada Village'in ana hikayesinden on altı yıl sonra geçiyor. Resident Evil zaman çizelgesini kendisinden önceki tüm oyunlardan daha da ileriye taşıyor. Village'deki olaylar iki bin yirmi birde gerçekleştirildiğini varsayarsak Shadow of Rose seri iki bin otuz yedi yılına taşıyor. üç dört saatlik D L C babasından miras kalan istenmeyen güçlerinden kurtulmaya çalışan Ethan'ın kızı Rose'u anlatıyor. Eğer Resident Evil oynamak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyerek Resident Evil'ın kronolojik sıralamasını öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya çok uğraştım. Umarım güzel bir şekilde beğenirsiniz ve abone olursunuz. Artık kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay ve sondaki videolarda tıklamayı unutmayın. Hadi görüşürüz.